Karakterlerine devam ediyoruz. Ben bu videoda iki tane karakter bulacağım. Ben niye buradan geldiysem? Şu an tiyatroya ışınlanıyorum. Işınlanınca <coughs> ben hastayım, bayağı hastayım. Bayağı hastayım. Hiç tahmin etmeyeceğim. <coughs> Canınız, canınız kadar hastayım. Canınız kadar.
O zaman sana gelen bana gelsin Taylan. Sana gelen bana gelsin.
İlk karakter burada. Burası yeni yer. Koş al. Şaka mı bu? Rainbow Friends'teki ye yo, yeşillimin yerinde Rainbow Friends'teki kırmızılım. Dön, dön, dönüşeyim. Nasıl bir şey? Of, çok güzel.
Oo.
Bayağı iyi. Evet. Evet. Aa, her şeyin içinden geçiyor. Duvarların içinden geçiyor. Bu duvarların içinden geçen tipsiz adam.
Senin yediğin bir marka mı bu? Yoğurt.
Fazla çeşit yok.
Dan dariririm, dariririm. Bence bu video bu kadar olsun. Bir video, bir canavarlık, bir video saçma sapan. Saçma sapan bir video oldu ya. Bu ne saçma bir video. Aşağı atayım mı kendim? Aa, aa, aşağı atmanın yolunu da buldum. Bak. Burası ama burası.
Bilmiyorum.
Uy.
Annem.
Şeyde. Hayır. Hayır. Bu video cidden bayağı bayağı uy. Yeni mod buldum. Mopruska buldum. Backroom karakterlerinin yerinde. Hiç tahmin etmeyeceğiniz saçma sapan bir karakter buldum.
Bu karakteri de isterseniz olayım. Bu da böyle bir karakter. İki tane karakter bulacağım demiştim. Bu da A harfi. Rainbow Friends'ın A, B, C harfleri geldi. A, B, C'li mobslar geldi. Bir de Ninja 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 kaplumbağalı üç, üçü birden geldi. Yani bir karakterde üç tane karakter. Duvarın içinden geçiyor. Bay bay.